Alıntı kelimelerin yazımı. Alıntı derken yabancı sözcükler de diyebilirsiniz. Yabancı dillerden gelen alıntı kelimelerimiz oldukça fazla. Bunların yazımı ile ilgili kurallarımız var. Çift ünsüzle başlayan kelimelerde iki ünsüz arasına ünlü girmez. Evet, bu ne demek? Örnekleri yazalım hemen. Grup, gram, gramer dediğimiz zaman da bu kelimeler yazılırken sevgili arkadaşlar biz araya herhangi bir sesli harf getirmiyoruz. Kravat. Burada dikkat edelim. Yani kravat dediğimiz zaman da hani söyleyişte var. Gram dediğimizde söyleyişte var. Ancak bunları biz yazıya geçirmiyoruz. Fren. Bunlar da arkadaşlar yabancı sözcükler. Dolayısıyla söyleyişte vardır, yazımda yoktur. Grup kelimesi üzerinde duralım. Çünkü grup sözcüğü sürekli kafamızı meşgul ediyor. Çünkü enteresan bir şekilde farklı bir yazımı da var. O yazıma da yer verelim ve anlamını söyleyelim. Grup kelimesi bu şekilde de yazılabilir. Ancak şurada topluluk adı iken buradaki anlamı farklı. Hemen grup eşittir akşam güneşin battığı vakit, yani akşam vakti diyelim biz buna. Akşam güneşin battığı ana grup vakti denir ve zaten size bu anlamla verildiği için nasıl yazılacağını da tespit edebilirsiniz. Bu da bir uyarı olsun. Alıntı kelimelerin yazımında çift ünsüz baştaysa diyoruz. Çift ünsüzle başlayan dedik. Çift ünsüzle biten sözcüklerde yine ünlü araya konmaz. Evet, kural da bu. Bir örnek verelim. Film diyoruz. Yani burada film kelimesine baktığımız zaman da çift ünsüzle bitiyor. Buradaki ünsüzle bittiği zaman da araya i harfini getirmiyoruz. Film, zürafam, gergedanım şeklinde söylemiyoruz da yazmıyoruz da. Buna da dikkat edelim. Bir de yine alıntı sözcüklerin yazımı ile alakalı G ünsüzüyle biten olabilir veya kelimenin içinde bu ünsüz bulunabilir. Onları biz yumuşak G'ye dönüştürmüyoruz. Örnek verecek olursak monolog, diyalog, Magma, dogma şeklinde, yani diyalog, monolog, dogma, magma şeklinde, özellikle magma diye demekteyiz biz. Ona dikkat edeceğiz. Sadece istisnamız var. Fotoğraf kelimesinde yumuşak G ile de kullanılabiliyor. Dolayısıyla bu kelimede bir istisnadan bahsedebiliriz. Bunun dışında sevgili arkadaşlar şu verdiğimiz örneklere de bir dikkat edelim tekrardan. Bu kelimelerin yazımlarında yumuşak G'yi kullanmıyoruz sevgili arkadaşlar.